Hayatım tamam, çok güzel oldu elbise. Yakıştı. Hadi ben yatıyorum artık.
Tamam. Sen çık, ben biraz daha salınacağım. Ay çok iyi elbise be.
Gizem Hanım. Ozan. Ozan.
Ay yemin ediyorum peri kızı gibi oldum be. <gasps> Şuna bak, kendi nefesim kesiliyor. <gasps> Ping. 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 Sizi büyülüyorum. Ping. Ay her şey yakışıyor ana. Her şey yakışıyor. Ping. Ping. Hoş geldiniz. Ben şöyle geneli büyü yapıyorum. Ping. Bin bir surat Gizem Özpamuk. Ne oluyor be? Hırsız mı giriyor? Ne oluyor be? Tövbe. Lan bayağı canlı canlı hırsız giriyor şu. Kim o be? <gasps> Tövbe. Allah! Allah! O kim be? Aa! Kül kedisi. İlayda! Kızım ne oldu sen? Ne bu hal? Ay kız gel. Gel buraya. Ay yüzünü gözünü. Ay kıyamam mı? Ne oldu sana?
12'ye 1 var. Yetiştim. Yetiştim.
Ay. Süper, çok güzel fakat Balkabağı'nın şoförlerinden biri fareye dönüştüğüne göre acaba yetişemedim mi? Aa, bayağı kül kedisi hikayesine girdim şu an. Hikayenin içindeyim. <laughs> Ha olay.
Gizem Hanım, ben Paris'e gitmiştim anneme. Anneler Günü için. Sonra dönüşte trafik oldu. Aşırı tıkışıktı böyle trafik. Sonra arabam bozuldu. Ondan sonra ama bütün bu engelleri aştım ve geldim. Anneler Gününüz kutlu olsun.
Canım çok teşekkür ederim. Hiç zahmet etme. Ay bebeğim benim öpmüş kadar oldun. Hiç zahmet etme. Öpme çünkü yüzün biraz şey. Onu sonra yarın falan öpersin.
Ay dert değil. Empati yapıyorum. Ama bu arada bunu size aldım. Şimdi asıl hediye arabada kaldı. Artık bu seferlik bunu idare edin.
Ay kıyamam kız sana.
Sen anneler gününü benimle kutlamak için mi kendini bu kadar rezil rüsva ettin?
Ya inanabiliyor musunuz? Ay, düğüne gelmez dediler. Ben çok üzüldüm. Yani çok üzüldüm çünkü sizsiz düğün olur mu? Hiç olmaz. Yok.
İlayda ne oldu sana?
<laughs> Yetiştim o zaman. Yes! <laughs> Girişte ayakkabımın tekini düşürmüştüm, gördün mü?
Ha evet.
Aa, getirdin mi? Giydirecek misin bana?
Yok be, topuğu kırılmıştı, almadım ben onu.
O zaman sen acaba benim prensim değil misin?
İlayda zaten bu konuyu bir konuşmamız lazım.
Ay İlaydacığım, kız ne paralamışsın kendini, ben kıyamam sana. Ay anacığım ben öyle bir anne değilim. Önemli olan niyet. Bak ne güzel hediye almışsın. Sen yetişemeseydin de bugün gelmiş kadar olurdun bebeğim.
<laughs> Düğüne geleceksin zaman değil mi?
Aa, tabii geleceğim. Bensiz düğün olur mu? Bak ne kadar iyiyim kül kedisi. Aa olay, inanamıyorum. Allah'ım. İlayda, ben senin annenim. Fakat peri annenim.
Evet, değil mi? Kıyafet falan.
Bana peri annem de.
Demesem onu.
Şu an bütün büyü bozuldu. Şu an bu gecenin bütün büyüsü bozuldu. İnanın bütün her şey bitti yani. Bayağı bütün sihri bozdun ya. Tamam o zaman ben de alternatif son yapıyorum. Hadi bakalım. Ve sonsuza kadar mutsuz mutsuz yaşadılar. Bing!
Jet Sosyete yavaş gelecek bize. Jet Sosyete uzaya 5 dakika. Jet Sosyete yedi düvel emrimizde. Jet Sosyete kıskanıyor bizi Jet Sosyete.